8 Temmuz Pazartesi saat 12 itibariyle bir endeks yorumu yapmak istedim. Şu an gördüğümüz gibi fiyatımız 0.72 yukarıda. %0.72 yukarıda endeks olarak. Fiyat buradan aşağıya mı gider, yukarıya mı gider şeklinde sorumuzun cevabını teknik analiz ile aramaya çalışacağız. Bu bir tahmindir. %100 gerçekleşecek değildir. Benim şahsi görüşüm olarak baktığımda şöyle bir hafiften düşen bir paralel kanal içerisinde olduğumuzu düşünüyorum. Önemli bir noktayı bu sabah test ettik. Bir saatlik grafiğe dönüş yaptığımda şu şekilde saat 10-11 aralığında şurada gördüğünüz gibi ufaktan bir yukarıya bir denedik, gidemedik, tekrar altına düştük. Eğer bu düşen kanalın üst bandının üzerinde saatlik kalıcılık olması durumunda fiyatın ben yukarıya doğru gideceğini daha fazla olasılık veriyorum. Bu direncin altında kalması durumundaysa fiyatın endeksin biraz daha aşağıya doğru gideceği kanaatindeyim. Evet. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki. Kendi görüşlerimi, düşüncelerimi paylaşıyorum burada. Endeks olarak şu an için söylemek istediğim bunlardan ibaret. Yanı sıra bir de eğer MACD'ye bakacak olursak MACD'nin de pozitif bölgede olduğunu görüyoruz günlük olarak. Tabii ki önemli bir direnç bölgesinde olduğumuzdan dolayı şahsen ben burada long yönlü pozisyon almadım. Saatlik olarak baktığımızda ise MACD'nin bir miktar işte negatif olduğunu görüyoruz. Burada alım iştahının çok fazla olmadığını ben düşünüyorum. Şahsi görüşüm, düşüncem. Bakalım önümüzdeki saatlerde fiyat nereye doğru evrilecek, paylaşımda bulunacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yayınlarımı yeni yapmaya başladım. Benim de ufaktan bir faydam, katkım olursa piyasalarımıza şahsen sevineceğim. Görüşmek üzere, sağlıcakla.